Gururumuza devam ediyoruz.
Kendisiyle suçlanan maddenin önemi artmaya.
Türkiye Cumhuriyeti'nin değerli vatandaşları.
B B N Türk Televizyonu'ndan mutlu hafta sonları. Ben Nagihan Turhan. Dünyadaki Türkiye programıyla karşınızdayız. Dünyanın farklı noktalarından derlediğimiz en sıcak gelişmeleri sizlere aktaracağız. Dünyadaki Türkiye başlıyor. Rusya-Ukrayna krizi tüm şiddetiyle devam ederken dünyanın gözü Kremlin'deki Putin-Macron görüşmesindeydi. beş saat süren görüşmenin en çok konuşulan noktası iki liderin kullandıkları masa oldu.
Подтвердили важное значение деятельности сопредседателей Минской.
İki lider Ukrayna-Rusya gerilimini bu upuzun masada değerlendirdi. Kritik toplantıdan çok masa konuşuldu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Rusya-Ukrayna krizini ele almak için Moskova'da bir araya geldi. İki liderin Rusya'nın güvenlik garantileri ve Ukrayna krizi konularını görüştüğü toplantı beş saat sürdü. Ardından her iki lider ortak basın toplantısı düzenledi.
Солидарны в том, что необходимо продолжить дипломатические усилия.
Putin, Ukrayna'nın NATO'ya alınması halinde savaş çıkacağına işaret etti. Fransa dahil Avrupa ülkelerinin Kırım'ı Ukrayna'nın parçası olarak saydığını, Moskova'nın ise Kırım'ı Rusya'nın saydığını hatırlattı. Ukrayna'nın doktrin belgelerinde Rusya düşman olarak tanımlanıyor ve Kırım'ın askeri yollarla geri alınması belirtiliyor. Öyleyse Ukrayna'nın NATO üyesi olduğunu tasavvur edin. O zaman Rusya ve NATO arasında askeri çatışma meydana gelecek demektir, dedi. Putin, A B D ve NATO ile güvenlik garantileri konusunda diyaloğun sona ermediğine dikkati çekti. Bu konudaki önerilerine yanıt alamadıklarını hatırlattı. Macron ise Rusya ve Avrupa'nın güvenlik garantileri konusunda birlikte çalışması gerektiğini belirtti.
L'accumulation des tensions en cours emporte le risque de dégradation brutale de l'équilibre et de la stabilité du continent.
Avrupa'da yeni bir güvenlik düzeni inşa etmek ve istikrar için güvenlik garantileri üzerinde çalışmaya hazır olduğumuz iradesini birlikte göstermeliyiz.
Et elle ne serait dans l'intérêt de personne, car ni la Russie ni les Européens n'ont intérêt au désordre et à l'instabilité dans une période où les peuples continent
Bu egemen devletler olarak birlikte inşa ettiğimiz temele dayanmalıdır ifadesini kullandı.
aspirent avant tout à la tranquillité et à l'apaisement. Il relève donc de notre responsabilité.
İki lider arasında gerçekleşen toplantının en dikkat çeken noktası işte bu masaydı. Görüşmeden servis edilen görüntüler sosyal medyanın da diline düştü. İki lider arasındaki mesafe Fransa'da Macron görüşmeye Elize Sarayı'ndan katılsaydı şeklinde esprilere konu oldu. Fransız basını da uzun masa görüşmesini Rus usulü diyalog manşetiyle birinci sayfasına taşıdı.
Aynı dakikalarda A B D Başkanı Joe Biden da Almanya Başbakanı Olaf Scholz'la Beyaz Saray'da bir araya geldi. Basın toplantısında konuşan Biden, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi durumunda NATO'nun karşılık vermeye hazır olduğunu söyledi. Bu olası işgalin büyük bir hata olacağına ve Putin'in ağır bir bedel ödeyeceğine dikkati çekti. Putin'e hem şahsen hem telefonda çok açık bir şekilde söyledim. Şimdiye kadarki en ağır ekonomik yaptırımlar uygularız, dedi.
The obvious. Germany is one of America's closest allies.
Dünya liderlerinin Rusya-Ukrayna krizine ilişkin diplomatik temasları sürerken Almanya Başbakanı Scholz, Polonya Cumhurbaşkanı Duda ve Fransa Cumhurbaşkanı Macron bir araya geldi. Liderler bölgede savaşın önlenmesi için çözüm odaklı yaklaşım vurgusu yaptı.
Mal seit elf Jahren trifft sich das Weimarer Dreieck wieder als Gipfel
Ukrayna-Rusya gerilimi dünya liderlerinin bir numaralı gündem maddesi. Diplomatik temaslar da bu çerçevede yapılıyor. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Fransa ve Polonya Cumhurbaşkanlarıyla Ukrayna krizini görüştü. Fransa A B dönem başkanlığını, Polonya AGİT başkanlığını, Almanya ise G yedi başkanlığını yürütüyor. Dolayısıyla bu üç ülke Avrupa ve küresel güvenlik konularında özel sorumluluk taşıyor.
und zum ersten Mal seit elf Jahren trifft sich das Weimarer Dreieck wieder als Gipfel der Staats- und Regierungschefs. Herzlich willkommen.
Görüşme öncesi düzenlenen basın toplantısında konuşan Scholz, ortak hedefimiz Avrupa'da savaşı önlemektir, dedi. Rus askerlerinin Ukrayna sınırında konuşlandırılmasının endişe verici olduğunu söyledi. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün ve egemenliğinin daha çok ihlal edilmesi kabul edilemez değerlendirmesinde bulundu. A B D Başkanı Joe Biden'ın da kendisiyle hemfikir olduğunu aktardı. Tansiyonun azaltılmasını sağlamak istiyoruz, müzakerelere ve çözüme ihtiyacımız var, diye konuştu. Polonya Cumhurbaşkanı Duda da benzer görüş bildirdi.
Zeit abgehalten haben. Es ist wichtig, dass wir nach der Lösung suchen von dieser sehr schwierigen Situation.
Savaşı önlemek için çözüm bulmamız lazım dedi. Bunun temel bir görev olduğunu kaydetti.
Ähm, bevor ich nach Berlin gekommen bin, habe ich auch bei der Pressekonferenz gesagt, dass diese Lage die schwierigste ist.
Bu konuda dayanışma içinde olunması gerektiğini vurguladı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron da Ukrayna krizinin çözümünde Rusya ile diyaloğun farklı formatlarda sürdürülmesi gerektiğini söyledi. Savaştan kaçınılması ve devletlerin egemenliklerinin korunması gerektiğine dikkat çekti. Avrupa'nın barış ve istikrarı bizim en büyük hazinemizdir. Görevimiz her ne pahasına olursa olsun bunu korumaktır, dedi. Nihai hedeflerinin gerilimin azaltılması, barış ve güvenliğin temin edilmesi olduğunu sözlerine ekledi.
In Europa ist, dass wir uns hier in diesem Format treffen im Weimarer.
Fransa, Almanya gibi ülkelerin ardından bu kez Japonya parlamentosu Çin'in Doğu Türkistan'daki uygulamalarına ilişkin bir kararı kabul etmişti. Çin hükümeti dünyadaki en büyük ticari ortağının aldığı karara tepkili. Uygur Türkleri Çin zulmünün ancak bütün ülkelerin ekonomik baskısıyla son bulacağı görüşünde.
Doğu Türkistan'daki zulmü tanıyan ülkeler arasına Japonya da katılmıştı. Çin'in en yakın olduğu ülkelerden biri olan Japonya'nın aldığı karar oldukça önemli.
Bu önemli, Uygur adını taşımış olması, özellikle bu bölgeyle ilgili karar olması çok önemli.
Doğu Türkistanlılar Japonya'nın kararla tüm dünyaya mesaj verdiğini düşünüyor.
Soykırım kelimesini almaması hem Çin'le olan bu büyük ticari e, ilişkisini sürdürmek, hem insan hakları bağlamında bu sorunla ilgilenmek, hem Batı'nın e, bu Doğu Türkistan sorunuyla e, olan ilgilenmesine ben de katılmak istiyorum şeklinde böyle bir mesaj diye düşünüyorum.
Çin'den Japonya'ya karar konusunda tepki geldi ancak bu tepki sınırlı kaldı. Uygur Türkleri Çin zulmüne ancak ekonomik yaptırımlarla dur denebileceği görüşünde.
Çin için en önemli şey ekonomi. Dolayısıyla bu sayı çoğalırsa bundan sonra Doğu Türkistan'daki Çin'in politikasının yumuşayacağına inanıyorum. Türkiye başta Türk Cumhuriyetleri Müslüman ülkelerinde katılmasını istiyoruz.
Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'i bir kez daha karşı karşıya getiren düşen F otuz beş olayında önemli bir gelişme yaşandı. A B D'ye ait F otuz beş C savaş uçağının düşme anlarına ilişkin bir video sızdırıldı. Video için A B D'dense henüz doğrulama gelmedi.
A B D ve Çin'i karşı karşıya getirmişti. Düşen F otuz beşin yeni görüntüleri sızdırıldı.
Who's the one that's yelling fire, fire, fire?
Geçtiğimiz yıl A B D'ye ait F otuz beş C savaş uçağı Güney Çin Denizi'nde bulunan uçak gemisine inmeye çalıştığı sırada düşmüştü. A B D filosunun en yeni savaş uçağı iki süper gücü tekrar karşı karşıya getirmişti. Uçağın düşme anına ilişkin yeni görüntüler ortaya çıktı. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerde savaş uçağı uçak gemisindeki piste yanlış açıyla yaklaşıyor. Hızla piste çarpıyor ve alevler içinde kalıyor.
Büyük hasar alan uçak piste metrelerce sürükleniyor, ardından denize düşüyor.
Who's the one that's yelling fire, fire, fire?
A B D donanması tarafından videonun gerçekliği henüz doğrulanmadı. Kazada pilot kendisini uçaktan fırlatmayı başarmış, gemideki yedi personelse yaralanmıştı.
Türk Devletleri Teşkilatı on ikinci Aksakallar Konseyi toplantısı İstanbul'da yapıldı. Beş Türk devletinden temsilcilerin katıldığı toplantıya Binali Yıldırım ilk kez başkanlık etti. Bir sonraki toplantı Temmuz ayında Kırgızistan'da gerçekleşecek.
Değerli aksakallar,
Türk Devletleri Teşkilatı on ikinci Aksakallar Konsey toplantısı İstanbul'da yapıldı. Türkiye'nin Aksakalı Binali Yıldırım konseye ilk kez başkanlık etti.
ümit ediyorum Aksakallar Konseyi yeni yapısıyla önümüzde ciddi projelerde daha fazla katkı sağlayacak, yön gösterici rol oynayacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kasım ayındaki sekizinci Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde Binali Yıldırım'ın Türkiye'nin aksakalı olarak atandığını duyurmuştu. Yıldırım başkanlığındaki konsey on ikinci kez toplandı. Toplantının açılışında konuşan Binali Yıldırım, Türk Devletleri Teşkilatı'nın giderek güçlendiğini, dolayısıyla konsey sorumluluğunun da her geçen gün arttığını söyledi.
Aksakallar olarak alacağımız kararlarla, yapacağımız tavsiyelerle, gerçekleştireceğimiz çalışmalarla teşkilatımızın yükselişine, çalışmalarına önemli katkı sağlamayı hedefliyoruz.
Türkiye'nin yanı sıra Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan temsilcilerinin katıldığı toplantıda Türk devletlerinin ekonomik, sosyal, kültürel alanlardaki ilişkileri gibi konular ele alındı. Masaya yatırılan konular teşkilatın ilgili kurumlarıyla paylaşılacak.
Bir sonraki toplantımızı da önümüzdeki Temmuz ayı içerisinde Kırgızistan'da yapma kararı verdik.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, geçtiğimiz günlerde donarak hayatını kaybeden on dokuz göçmenin sorumlusunun Yunanistan olduğunu söyledi. Yunanistan'ın göçmen politikalarını sert bir dille eleştirdi. İsrail'le normalleşme adımlarını da değerlendirdi.
Ne hukuk, hukuka, ne vicdana, ne ahlaka sığar. Yunanistan'ın yaptığı, yani ilişkilerimizden dolayı bunları söylemiyorum. Gerçekten çok da üzülüyoruz. on dokuz masum insanın soğuğa terk edilerek ölmesinin sorumlusu Yunanistan'dır.
Donarak hayatını kaybeden on dokuz göçmen hakkındaki tavrı netti. Tek suçun Yunanistan'da olmadığını söyledi.
Yunanistan kadar da bu ihlalleri, son zamanlarda artarak devam eden ihlalleri e, görmezden gelen Avrupa Birliği ve e, bu konuda önde gelen ülkelerdir. Bunu da açıkça söylemek isterim.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Finlandiya Dışişleri Bakanı ile ortak basın toplantısında konuştu. Bakan Çavuşoğlu'na geçtiğimiz günlerde Yunanistan tarafından geri itilerek hayatını kaybeden on dokuz göçmen hakkında ne düşündüğü soruldu.
Yani kışın ortasında bu kadar soğuk olduğu halde, kar yağdığı halde bu insanları yarı çıplak bir şekilde üstündeki kıyafetleri de alarak geri gitmesi ve on dokuz göçmenin ölmesinden bahsediyoruz. Yani bunu nasıl izah edeceğiz? Yani kim dur diyecek bunu? Avrupa Birliği mi dur diyecek? İnsan hakları savunucuları nerede?
Göçmen sorununun uluslararası bir sorun olduğunu bir kez daha belirtti Çavuşoğlu.
İster kaçak olsun, ister düzenli göçmen olsun, kim olursa olsun. Biz Türkiye olarak İran'dan girenlere böyle bir muamele yapmıyoruz. Afganistan'a dönmek isteyenleri biz zorla geri uçağa koyup göndermiyoruz. Dönmek isteyenlere yardımcı olmamız lazım.
Yunanistan kadar Avrupa Birliği'nin de suçu var dedi, nedenini açıkladı.
Çünkü e, Türkiye bunun onda birini yapsa, Türkiye'nin nasıl e, eleştirilebileceğini en iyi kendisi bilir. Bizler biliyoruz. Fakat Yunanistan tam tersi bu konuda destek görüyor. Yani burada e, Avrupa'nın sınırlarını koruyorsak bizler koruyoruz. Özellikle göçmen meselesinde Türkiye koruyor. Onun veya bunun koruması önemli değil. Fakat sınırı koruyor diye insanlık dışı muameleleri görmezden gelmek ya da desteklemek, e, desteklemek yani Avrupa Birliği'nin savunmaya çalıştığı e, değerlerle kökten çelişiyor.
Çavuşoğlu, İsrail'le normalleşme adımları konusunda da açıklama yaptı. İsrail'le ilişkilerimizde atılacak herhangi bir adım bazı ülkelerin yaptığı gibi Filistin davası pahasına olmaz. Oradaki pozisyonumuz her zaman nettir, dedi. İki ülke ilişkilerinin tarafların adımlarıyla normalleşeceğini vurguladı.
Bunların tüm elindeki pasaport, kıyafet hepsini elinden alıyor.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Londra'da yatırımcılarla yaptığı görüşmeleri tamamladı. Türkiye'nin yeni ekonomik modeliyle ilgili kafalardaki sorulara açıklık getirdiklerini söyledi. Bakan Nebati, kur korumalı mevduat sistemine ilişkin son rakamları da paylaştı.
Merak ediyorlardı. Benim kanaatimce meraklarını giderdik.
İngiltere'de yaptığı görüşmeler için böyle dedi. Yatırımcıların tüm sorunlarına net cevaplar verildiğini belirtti.
Şeffaf bir şekilde soruları aldık. Şeffaf bir şekilde de cevaplandırmaya gayret ettik. Dolayısıyla da e, bu salonda soru sorup da cevabını almayan e, hiç kimse kalmadı. Çok e, net ifadelerle Türkiye ekonomi modelini e, ifade ettik.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, İngiltere'nin başkenti Londra'da banka ve yatırım şirketlerinin üst düzey yöneticileriyle bir araya geldi. İki gün boyunca yüze yakın kişiyle görüşme yaptı. Temaslarını bir basın toplantısıyla değerlendirdi.
Yeni ekonomik modelin Türkiye'ye kazandırdığı yol haritasının e, hangi aşamalardan geçeceğine ilişkin hem sorular sordular hem de bilgilendirmelerimizi çok e, sarih bir şekilde yaptık.
Bakan Nebati, kur korumalı mevduat sisteminde üç yüz on iki milyar lira biriktiğini açıkladı. Bu hesapların toplam mevduat içindeki oranının yüzde kırk beşe ulaştığını belirtti. Yastık altındaki beş ton altının ekonomiye kazandırılması için hazırlanan paketin önümüzdeki dönemde devreye gireceğini söyledi. Pakette Türk lirası kullanımını özendiren bir düzenleme de olacağını duyurdu.
Fas'ta otuz iki metrelik kuyuya düşen Ryan için beş gün süren çalışmayı tüm dünya nefeslerini tutarak izlemişti. Ryan beş günün sonunda kuyudan çıkarıldı ancak kaldırıldığı hastanede tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Minik Ryan köyünde düzenlenen cenaze töreninin ardından son yolculuğuna uğurlandı.
Günlerdir mahsur kaldığı kuyudan sağ çıkmış ancak hastanede hayatını kaybetmişti. Minik Ryan dualarla son yolculuğuna uğurlandı. Fas'ta otuz iki metrelik sondaj kuyusuna düşen Ryan'a arama çalışmalarının beşinci gününde ulaşılmıştı. Minik bedeni tekbir ve dualarla kuyudan çıkarılmıştı. Ancak günlerdir süren umutlu bekleyiş yerini yasa bıraktı. Hastaneye kaldırılan beş yaşındaki Ryan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Ryan'ın köyünde cenaze töreni düzenlendi. Onu son yolculuğunda da kuyunun başında bekleyen binler yalnız bırakmadı. Cenaze namazı kılındı, eller Ryan için semaya kaldırıldı. Dua ve tekbirlerle minik bedeni ellerde taşındı. Ardından gözyaşlarıyla toprağa verildi.
Hindistan'da metro istasyonunda cep telefonuyla ilgilenen bir kişi rayların üzerine düştü. Güvenlik personelince kurtarılan adamın o görüntüsü kameraya yansıdı.
Telefonla oynarken kendisini rayların üzerinde buldu. Ölümden kıl payı böyle kurtuldu. Olay Hindistan'ın Delhi şehrinde yaşandı. Metro istasyonunda yürüyen bir kişi cep telefonuyla ilgilendiği sırada dikkatsizliğinin kurbanı oldu. Platformdan rayların üzerine düştü. Olayı gören bir güvenlik personeli hemen raylara atladı. Adamı bulunduğu yerden kaldırarak platforma tekrar çıkardı. Şans eseri o esnada tren seferi yoktu. Olay anı istasyonda bulunan güvenlik kamerasınca görüntülendi.
Çekya'da kontrolden çıkan bir araç havalandı. Kaldırımda yürüyen bir kadına kafasından çarptı. Korkunç kaza kameralara bakın nasıl yansıdı.
Uçarak geldi, kaldırımda yürüyen kadının kafasına böyle çarptı. Korkunç kazanın adresi Çekya'nın başkenti Prag. Aşırı hız yapan bu araç sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Önce beton bariyerlere çarptı, ardından havalandı, kaldırımda yürüyen kadına çarptı. Park halindeki araca ve binanın duvarına çarparak durabildi. Talihsiz kadınsa yere yığıldı. Kazayı ilk görenler yardım etmek yerine kaçmayı tercih etti. Yardımına bu şahıs koştu. Kadın hemen hastaneye kaldırıldı. Hayati tehlikesi sürüyor. on dokuz yaşındaki sürücü ise kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Yapılan incelemede alkollü olmadığı anlaşıldı.
Hindistan ve Kolombiya'da seyir halindeki otobüsler devrildi. O anlarda araçların içinde çok sayıda yolcu da vardı. Feci kazalarda aralarında çocukların da bulunduğu altı kişi öldü, çok sayıda kişi yaralandı.
Birinin lastiği patladı, yola savruldu. Diğeri virajı alamadı, metrelerce sürüklendi. İki ayrı kazada toplamda altı kişi öldü, elli bir yolcuysa yaralandı. Yolcuların çaresizliği kameralara böyle yansıdı.
Accidente bajando al peaje del Placer.
Güvenlik kamerasına yansıyan görüntüler Kolombiya'dan. Yolcu otobüsü keskin viraja hızla girdi, kaza adeta geliyorum dedi. Sürücü virajı alamadı, otobüs ardında bıraktığı toz bulutuyla metrelerce savruldu. Kaza yerinde can pazarı yaşandı. Hurdaya dönen otobüsten çocukların ağlama sesleri yükseldi. Aralarında çocukların da bulunduğu altı kişi yaşamını yitirdi. yirmi dört yolcu yaralandı. Yürekleri ağza getiren bir diğer kaza Hindistan'da yaşandı. Seyir halinde olan bir otobüsün aniden lastiği patladı. Sürücü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Yola böyle devrildi. Yolcular camdan dışarı fırladı. Motosikletli sürücü de kazadan kaçamadı. O da otobüsün altında kaldı. Feci kazada yedisi çocuk, yirmi yedi yolcu yaralandı. Şans eseri ölen olmadı.
Evet, şimdi sırada haber turumuz var.
Yıktığı bina üzerine düştü. Dehşet anları kameraya böyle yansıdı. Adres Suudi Arabistan. Yanlış bir hesap yüzünden bina iş makinesinin üzerine devrildi. Çevredekiler iş makinesinin şoförünü uyarmaya çalıştı. Şoför hızla aracı terk etti ancak betonların arasında kalmaktan kurtulamadı. Kolombiya'da şiddetli yağış heyelana yol açtı. on dört kişi hayatını kaybetti, otuz beş kişi yaralandı. Arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Ölü sayısının artmasından endişe ediliyor. Abu Dhabi'deki yüksek katlı binada patlama meydana geldi. Sosyal medyada patlamanın füze saldırısı sonucu oluştuğu iddia edildi. Saldırı iddiaları Birleşik Arap Emirlikleri tarafından yalanlandı. Patlamanın tüpten kaynaklandığı açıklandı.
Kanada'da aşı karşıtı kamyoncuların on gün boyunca kornaya basması yasaklanmıştı. Ancak görüntülerdeki bu yaşlı adam yasağı ihlal etti. Polisin hışmına uğradı.
If I swung at you, it's on film, so you're fine. Driver's license.
Polis yetmiş sekiz yaşındaki adamı kolundan tuttu, hırpalamaya başladı. Ardından yaşlı adamı ters kelepçe takarak gözaltına aldı.
Communism.
İran'ın başkenti Tahran'dan Van'a ilk turistik uçuş geçtiğimiz günlerde gerçekleşti. Turist kafilesi Van'da davul zurna ile karşılandı. Uçuşlar haftanın iki günü yapılacak.
İlk uçak seferi gerçekleşti. on yedi saatlik yolculuk bir saate düşürüldü. İranlı turistler davul zurnayla karşılandı. İran'ın başkenti Tahran'dan Van'a ilk uçak seferi yapıldı. Tahran Havalimanı'ndan saat on dokuz kırkta kalkan yolcu uçağı yirmi kırkta Van Ferit Melen Havalimanı'na iniş yaptı.
Sektörümüz adına iyi bir gelişme. İlk kez yurt dışından bir uçağımız olacak.
Turist kafilesi güllerle karşılandı. Ardından davul zurna eşliğinde halk oyunları gösterisi yapıldı. İran'a ait özel bir havayolu şirketi her hafta pazartesi ve cuma günleri Van'a direkt sefer yapacak. Böylece turistler kısa sürede Van'a ulaşacak.
Van-Tahran arası yaklaşık bir saat sürecek uçuşlar. Haftanın iki günü olacak. Pazartesi, cuma günleri.
Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest, Türkiye dışında ilk kez Azerbaycan'da görücüye çıkıyor. Mayıs ayında düzenlenecek festivalin tanıtım toplantısı yapıldı. Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, yüksek teknolojiyi kimseye bağlı olmadan gerçekleştiremeyiz dedi. Azerbaycanlılara Teknofest yarışmalarına başvuru yapmaya çağırdı.
Teknofest beşinci yılında ülke sınırlarını aştı, uluslararası boyuta taşındı. Azerbaycan'da dopdolu bir festivale imza atılacak.
Səy göstərən, çalışan dəyərli tərəfdaşlarımıza.
Türkiye'de her yıl yüz binlerce gencin katıldığı teknoloji yarışmaları Mayıs ayında Azerbaycan'da da yapılacak. Festivalin tanıtım toplantısı başkent Bakü'de düzenlendi.
Bu yarışmaları düzenlerkenki amacımız hem milletimizin hem de büyük insanlık ailesinin huzur ve refah içinde yaşayacağı bir geleceği inşa etmek.
Artık bitmiş yarışlara değil, geleceğin trendi olan teknoloji konularına odaklanmamız bir zorunluluk.
Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Azerbaycanlıları Teknofest yarışmalarına başvuru yapmaya çağırdı.
Teknofest Azerbaycan'da ilk yılında yolunu on yarışmayla başlıyor. Tüm teknoloji meraklarını ellerini çabuk tutup on yedi Şubat'a kadar bu yarışmalara başvuru yapmaya çağırıyorum.
Dünyanın farklı noktalarından derlediğimiz haberleri sizlerle paylaştık. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Gururumuza devam ediyoruz. Kendisi ve Türk donanmasının önemi artmaya.
Türkiye Cumhuriyeti'nin değerli vatandaşları.